Ben Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz'i almak istiyorum yanıma. Öyle devam edelim sohbete. Mehmet, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
E, Cuma'yı getirdik nihayet, fakat yüzde ikiye yakın, hatta şu an itibariyle tam olarak yüzde ikilik bir değer kaybıyla geldi. Nasıl kapanacak ona bakacağız elbette ama şimdi bu hafta tabii Merkez Bankası'nın faiz kararı önemliydi. Ee, geçtiğimiz hafta sonu Cuma günü bir Moody's notu e, gelir mi diye bekledik. Görünüm değişikliği bekleyenler. Bir, birkaç tane not değişikliği hatta olabilir diyenler vardı ama pas geçildi. Sonra açıklanan notta da aslında çok da parlak bir resim çizilmediğini gördük. Ee, bir değerlendirme alalım mı senden? Hafta başından bu yana ne oldu, ne bitti? Piyasanın verdiği bu reaksiyon e, hangi e, e, açıklamayla belki de ifade edilebilir?
Şimdi faizler yükseldiği için e, borsada e, dan bir miktar yerli yatırımcı çıkışı bir süredir devam ediyor. E, bunu biz fonlardan da, emeklilik fonlarından da görüyoruz ama buna karşın yabancı giriş var. O da belli bir e, büyüklüğe ve e, momentuma ulaşmış durumda. Haftalık bazda artık düzenli yabancı girişi borsaya gözüküyor ve rakamlar da büyüyor. E buna rağmen niye borsa düşüyor sorusu mantıklı bir soru. Çünkü çıkılan hisselerle girilen hisseler ayrı. Yani son birkaç senede Türkiye'de BIST yüz dışı hisselerde çok ciddi yükselişler olmuştu. Hatta o kadar yükselmişti ki bu BIST yüz dışı hisseler BIST yüze dahil olmuştu. Hatta bazı BIST yüz hisseleri de BIST otuza dahil olmuştu. Ee, çok spekülatif yükselişlerden dolayı, yani endekslerin bile şekli değişmeye başlamıştı bu spekülatif yükselişlerden dolayı. Bunların düzelme sürecine girdiğini bir süredir görüyoruz. Ee, halka arzlarda da sağlıksız bir durum vardı. Bütün halka arzlar sanki böyle beş on kat artarmış gibi bir beklentiyle spekülatif bir talep geliyordu halka arzlara. Bu da e, bunun da sağlıklı bir şey olmadığını söyleyip duruyorduk ama piyasada bu da olmaya başladı. Artık halka arzlar, e, hatta iyi şirketler bile olsa halka arzlar e, eski primleri yapmıyor. Yani orada bir patinaj oluyor. Bütün bunlar borsaya dair e, bir e, oluşmakta olan bir spekülatif kültür vardı son birkaç senede. Dikkatli seçmeye çalışıyorum sözlerimi çünkü e, birçok yatırımcıyı ilgilendiriyor artık. Yani milyonlarca kişi borsada ki bu da iyi bir şey.
Tabii.
Yani bunun e, kötü bir şey olduğunu söylemiyorum. Ama bugün mesela borsayı ziyaret eden Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözleri de e, önemli. Bunun e, duyumlarını zaten e, almaya başlamıştık. Yani o, bu da şudur, yine dikkatli e, cümlelerle ifade edeyim. Ya borsanın bir oyun yeri olmadığı, burada hani spekülasyon vardır, evet borsalarda spekülasyon vardır ama manipülasyona vardığı zaman işin e, ucu, işte orada durmak gerekiyor. E, bu konuda bir uyarı en üst e, siyasi otoriteden gelince e, bu bence borsada bir şeylerin, bazı şeylerin tam da yolunda olmadığı, çok, çok da sağlıklı olmadığını e, en üst düzeyde teyit etmiş oldu. Bence bunun bir e, tereddütü yaşanıyor borsada e, ki bir süredir yaşıyorduk bunu.
Peki ben e, şimdi e, tam da oraya gelecektim aslında. E, Borsa İstanbul'un kuruluşunun yüz ellinci yıl dönümünde hem Cumhurbaşkanı hem de e, Hazine ve Maliye Bakanı konuştu. E, dolayısıyla oradan gelen mesajlar içerisinde özellikle spekülasyonla manipülasyon ayrımının altının net olarak çizilmesi çok önemli. Biz senelerdir bunu e, hep dile getiririz zaten e, bu ekranlardan da. Dolayısıyla manipülasyon vardığı zaman ucu durmak lazım dediğin zaten yasalarla, S P K e, kanunlarıyla e, sağlanır. E, burada piyasanın dinamiklerinde bir sıkıntı var. Bu mesaj ayağınızı denk alın tırnak içinde anlamını mı e, içerdi, tereddütü yaşadı piyasa diye e, yorumladın? Ben orayı biraz daha açmanı e, rica edeceğim. Kısacık da olsa ama doğru mu anlıyorum?
Evet, evet öyle. Yani burada e, bir şeyler e, yolunda gitmiyordu. Yani borsanın doğal mecrası içinde olmayan hisse hareketleri ki halka arzlar da buna dahildir. Belli başlı hisselerde son yıllarda bunu gösteriyordu.
Evet.
E, bu hareketlerin e, terse dönme riski zaten vardı ve dönmeye başladı.
Hı hı.
Ve bu yönde de e, en üst düzeyde bir uyarı gelince e, evet bu gerçekten böyle bir sorun varmış demek ki diye algılandı. Bu bence borsanın genelini sağlıksız bir yer yapmaz. Yani borsada e, tek tük demeyeceğim, bayağı çok olmuştu. Birkaç tane değil. Belki onlarca sağlıksız fiyat hareketi olmuştu. Şimdi bunlar geriye dönüyor ama bence yatırımcılar bundan korkmasın. Ee, özellikle büyük hisse senetlerinin liderliğinde borsa daha sağlıklı bir seyir izleyecek bence iki bin yirmi dörtte. Onun dışında yatırım fonlarını göz ardı etmesin bireysel yatırımcılar. Hani işimiz olduğu için söylemiyorum. Bir finansal okuryazarlık tavsiyesi olarak da söylüyorum.
Tabii.
Eğer borsada hisse seçmek konusunda dikkatli olmak gerekir. Bazı hisseler gereğinden pahalı, bazısı çok pahalı.
E, bunları almak tehlikelidir. Durduk yerde para kaybedersiniz. Geçtiğimiz iki üç senede böyle olmuyordu ama artık olmaya başladı. Onun yerine fonları tercih edersiniz. Fonların en önemli özelliği içeride riski dağıtmasıdır. Yani içinde yirmi, otuz, kırk tane hisse senedi var.
Tabii.
E, bu çok önemli bir olaydır. Yani riski dağıtmak. E, iki bin yirmi dörtte bu yönde hisse fonu seçerek yatırımınızı yaparsanız daha sağlıklı olur. E, ben borsanın işte önümüzdeki sene enflasyon beklentimiz yaklaşık yüzde kırk artı eksi beş olabilir. E, borsanın bunun biraz üzerinde yüzde elli, elli beş bir getiri sağlama ihtimalini görüyorum. Seçilen hisse fonları iyi hisse seçerek bunun biraz daha üstünde getiri sağlayabilirler. Dolayısıyla portföyünüzde hani yüz liranız varsa bunun yüzde otuz, yüzde kırkını hisse senedinde, yüzde yirmi otuzunu e, sabit getiride yani faizde, çünkü artık orada da enflasyon üzerinde bir faiz var. Kalanını da döviz bazlı işte altın olur, global e, yatırım fonları olur. Değerlendirirseniz böyle bir dengeli bir portföyle korkmaya, endişe etmeye gerek yok.
Ee, bir izleyicimiz e, Kupa Vale şöyle demiş: faizlerin istenilen seviyelere geldiği, parantez içinde A B D on yıllıklar, bugünlerde altından, borsadan, kriptodan sağlanan kazancın harcamaya dönüşmemesi ve enflasyon düşmesi için sizce ne olabilir diyor. Ee, bir diğer izleyicimiz Bora Bey de borsa yatırım yeridir, oyun yeri hiç değildir, iki bin yirmi dört için umutluyum demiş. Ee, Senin yatırım fonlarına yaptığın vurgu çok önemli ve daha da aslında önem kazanıyor. Dediğin gibi risklerin ve alternatiflerin arttığı bir süreçte profesyonel bir idareyle daha kazançlı bir e, yatırım seyri yakalanabilir. E, BIST beş yüz e, endeksi hayırlı uğurlu olsun. O konuda da birkaç cümle almak isterim senden. Sermaye piyasalarının derinleşmesi asıl amaç. E, vurgusu da bugün yapıldı konuşmalarda. E, BIST beş yüze nasıl yaklaşıyorsun?
Yani BIST beş yüz bir marka, hani S and P beş yüz gibi, yani borsadaki şirket sayısı beş yüzü geçti anlamında bir e, vurgu. Ama ben şuna getireceğim lafı, biraz önceki konu.
Söyle.
E, Didem, sabah kuru temizlemeciye gittim. Mesela oradaki arkadaş bana hemen portföyündeki üç tane ufak hisse senedini söyledi.
Evet.
Herkeste böyle portföyler var. Ne yapacağım, para kaybediyorum falan dedi. Ben de şey dedim. Büyük ölçekli hisse senetleri al ama yeterli sayıda olması lazım. Yani bir tane banka olsun, bir tane holding olsun, bir tane sanayi olsun, bir tane perakende olsun. Yani sağlıklı bir portföy en az dört beş senetten oluşur ve buradaki bu küçük ölçekli BIST yüz dışı hisse senedi ağırlıklı portföyler problem.
Evet.
Şu anda bir sürü yatırımcı böyle halka arzdan aldığı ufak tefek hisse senetleri. Bir kere dedim, ne iş yaptığını bilmediğin şirketi alma zaten.
Yani bir şirket almışsın portföyüne, ne iş yaptığını bile bilmiyorsun. E, bu sağlıksız bir portföy ve böyle çok portföy var. Dolayısıyla ülkemizde evet borsa oyun yeri değildir. Borsa bir de böyle hani bilmediğin şeye yatırım yapma yeri de değildir. Öyle bir yer haline gelmiştir. E, bireysel finans, ben bireysel finans diyorum artık finansal okuryazarlığa konusunda gerçekten ülkede ciddi bir şeye ihtiyaç var. Bir eğitim seferberliğine. Ben şahsen hem FODER üyesi olarak hem de üniversitelere giderek bu konuda elimden geleni yapmaya çalışıyorum. iki bin yirmi dörtte de bunu özellikle İstanbul dışı üniversitelere yayma konusunda da çaba göstereceğim. Çünkü gençler özellikle bu konuda algıları açık ve öğrenmeye çalışıyorlar.
Evet.
Gençlerle birlikte daha sağlıklı yatırımın, portföylerin oluşacağını ben inanıyorum.
Ee, Murat Keskin demiş ki bir zamanlar cam sektörü yükseldi diye izocam alıyordu yatırımcı. Bunlar da anı e, demiş. E, halka arzlarla ilgili sen iki bin yirmi dörtte nasıl bir seyir bekliyorsun? Yani belki de bugün yapılan o e, açıklamaların içerisinde biraz halka arzlara da dikkat çekilmesi istenmiş olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü ben de en az senin kadar çok fazla sayıda yatırımcıdan bunları duyuyorum. Halka arzdan aldık, hisse düştü, düşmekten bıkmadı, çok zarardayız. Ne yapacağız? Bu halka arzlar bizi batırdı falan gibi. Tabii ki böyle bir genelleme hiç doğru değil. Ama e, sonuç itibariyle sadece bir hisse halka arz ediliyor diye de dediğin gibi ne iş yaptığını bilmediğiniz bir şirkete yatırım yapmanın da bir anlamı yok. Acaba iki bin yirmi dörtte bu halka arz furyası bu e, kayıplar olduğu için biraz daha azalarak, biraz daha seçici olarak mı devam eder, yoksa e, henüz oraya gelmedik, e, bu hızla gider diye mi düşünüyorsun?
Orada da işler değişecek diye düşünüyorum Didem, ki değişmeye başladı. Yani bu kadar çok küçük ve orta ölçekli şirket halka arz ediliyor, milyonlarca yatırımcı alıyor, çok fazla hiçbir şeyine bakmadan. Halbuki olması gereken biraz daha büyük şirketlerin artık, mesela şu son halka arz, e, büyük bir halka arz ve önemli de bir şirket açıkçası, yani konutta, e, gayrimenkulde, ama e, kurunun yanında yaş da yanar esası e, biraz gümbürtüye gitti.
Tabii.
E, bu işin biraz düzene girmesi gerekiyor. Bir eksiklik var yalnız. Şimdi bu iyi bir halka arzdı bence. Yapan kurum da bu konuda son derece bilinçli. Ama eksik olan ne biliyor musunuz? Yabancı alokasyonu yok. Yurt içi kurumsal yatırımcı, bizler henüz O boyutta değiliz. Yani bu halka arzın beş buçuk milyar liralık bir halka arzın yüzde kırkını alacak boyutta bir içeride kurumsal yatırımcı bazı yok. O zaman yüzde yirmisini yabancı yatırımcıya, yüzde yirmisini yurt içi kurumsal yatırımcıya satacaksın ki bu kurumsal yatırımcı fiyat konusunda bir denetleyici olacak. Çünkü fiyat konusunda bilinçli bir kesimden bak.
Tabii.
Bireyler fiyat konusunda bir fikri yok ki. Olması da beklenemez. Yani bu hisseyi çıkartıp milyonlarca Türkiye'de insana dağıttık. Fiyat konusunda hiçbir fikri yok. O insanlar şöyle alıyor. Alıyoruz nasılsa prim yapacak diye alıyorlar ki bu da doğru bir beklenti değil.
Evet.
Yani bu, bu iş artık yanlış bir noktaya varmıştı.
Yabancı, evet.
Yabancı yatırımcı devreye girdiği zaman Didem, fiyat konusunda önemli bir denetim sağlanacak.
Hı hı. Evet.
Bu da gerekli.
Bunu da geçmişte gördük zaten Mehmet.
Yani
Yani yabancı alokasyonunun daha yüksek olduğu hisselerde daha sağlam, daha dengeli bir e, hareket izleniyor. E, dolayısıyla buna doğru tekrar evrilmesini beklemek de e, çok yanlış olmaz. Mehmet, çok teşekkür ediyorum. E, ağzına sağlık, bana eşlik ettiğin için, yine hoş sohbetin ve detaylı bilgiler için.
rica ederim, bir keyifti yine.
Her zamanki gibi öyleydi. Yakında tekrar görüşürüz diye umarak seni uğurluyorum.